Efendim herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Ben akşam çekim yaptığım için size iyi akşamlar diliyorum. Siz ne zaman dinlersiniz bilmiyorum. <laughs> 18 Temmuz ve 19 Temmuz aslında iletişim anlamında çok da doğru zamanlar değil. Duygularımızı düzgün aktaramayabiliriz, istediğimiz gibi aktaramayabiliriz ama tatlı dilli olacağız. Biraz gayretle yapabiliriz diye düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Neden? Balık burcunun ilk 10 günde doğan çok arkadaşım var. Onlardan son derece çok, çok fazla sitem alıyorum. Çünkü yeni yıla girerken biz onlara dedik ki işte Haziran'a kadar, Haziran'ın bitimine kadar sabredin. Daha sonra işte Jüpiter'den güzel destekler alacaksınız. Daha olumlu olacak hayatınız demiştik. Şimdi bana diyorlar ki Temmuz ayına geldik, Haziran'da bitti. Biz niye bir türlü rahatlayamıyoruz? Çok haklısınız. <laughs> Şöyle oldu. Jüpiter yengeçe geçti ama o size büyük ikramiyeyi vermiyor maalesef. Şu anda amorti veriyor kombinasyonlardan dolayı, gökyüzünden kaynaklı olarak. Ama gün geçtikçe siz büyük ikramiyeye doğru gideceksiniz. Yani onu da söyleyelim. Bir şans, bolluk, bereket sizi mutlaka bulacaktır. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Kilo alma problemleri olabilir, gündeme gelebilir. Bunun dışında şimdi tabii yani Jüpiter'den desteğiniz artacak gün geçtikçe. Ama Uranüs ikizlere geçtiği için maalesef o da sizi böyle biraz isyankar, biraz ruhsal olarak gelgitli yapabilir. İşte isyankar yapabilir. O yüzden beni arayıp sitem ediyorsunuz. Biz ne zaman kurtulacağız, isyan ediyorsunuz. Haklısınız ama ben gökyüzüne müdahale edemiyorum. Ben sadece gökyüzünü analiz edebiliyorum. <laughs> Elimde olsa Uranüs'ü bir yere, onu bir yere, o mükemmel kombinasyonu yaratırım. Hepimiz keyfimize bakarız ama olamıyor. Bu yüzden bir size video çekmek istedim. Bu arada Merkür Retro biliyorsunuz Aslan Burcu'nda. Ağustos'un ortasına kadar da retro devam edecek. O yüzden ben mikrofon alamıyorum. Tripod ayağı kurup işte profesyonel çekimler yapamıyorum. Bunlara niyetlendim. Ama ancak Ağustos ortasından sonra bunları yapabileceğim. Merkür Retrosu nedeniyle. O yüzden böyle sıkıcı odalardan size çekim yapıyorum. İstiyorum ki aslında güzel manzaralı yerlerden yapayım. Herkesin içi açılsın. Çünkü buna çok ihtiyacımız var. Ama ses problemini çözemedim. Cırcır böcekli ve rüzgarlı olduğu için fon <laughs> benim ne söylediğim anlaşılamıyor. İşte Uranüs ikizler videosunda anlatmıştık neler olabileceğini. Merkür Aslan'da retro olduğu için de diyorum ki ex'ten next asla olmaz ama yaz aşkları filandır Aslan çünkü. Merkür de orada olunca ne olacak? O zaman ex'ler çıkabilir patır patır ama yani lütfen şans vermeyin. <laughs> Çünkü ex'ten next olmaz diyorum ve sevgilerimi iletiyorum.